Merhaba, ben Selda Bağlan.
Merhaba, ben Alper Arıduru. Hiç düşündünüz mü? Her gün ne kadar fazla ve farklı seçim yapıp kararlar veriyoruz? Bu durum bizi oldukça yoruyor ve belki de bitip tükenmemize neden oluyor. Peki beynimiz? Verdiğimiz kararı hızlandırmak için ne yapıyor hiç düşündünüz mü? Selda, ne dersin?
Beynimiz bizi otomatik pilotta kararlar almaya zorluyor. Beynimizin zorlu süreçlerle baş etmesi için bu gerekli. Ancak otomatik pilotta karar vermek için oluşturduğumuz ön yargılarımız aslında işimizi mükemmel yapmamızın önünde büyük bir engel oluşturuyor. Aynı zamanda bir diğer etkisi de birlikte iş yaptığımız kişileri sınırlandıran kutulara yerleştirmemiz. Bir de şöyle bakın, bunu herkes birbiri için yapıyor. Bu durumda kurumun performansını olumsuz etkiliyor. Biz buna bilinç dışı ön yargı diyoruz. FranklinCovey, bilinç dışı ön yargılar yerine sizin ve ekibinizin anlamlı ve faydalı ön yargı oluşturmanızın önünü açıyor. Alper, bu programdaki yol haritamız hakkında ne söylersin?
Bu program öğrenme yolculuğunu 3 önemli adımla destekliyor. Birinci adım önyargıyı fark etmek. Önyargının davranışlar, kararlar ve performans üzerindeki etkisini anlamamıza yardım ediyor. İkinci adım bağ kurmak. Ön yargıyı açığa çıkartmak ve incelemek için kişisel etkileşimlerde empati ve merakı arttırarak bağ kurmamızı sağlıyor. Ve üçüncü adım cesur olmak. Ön yargıyla cesaretle yüzleşmenin yollarını arayarak herkesin saygı ve değer gördüğü bir kültür yaratmamızın önünü açıyor.
Ön yargılarımızın farkında olarak ve onları çözerek hareket etmeye çabaladığımızda insanlara saygı gördüklerini, ait olduklarını ve değer gördüklerini hissettiren şekilde davranırız. Bu davranış liderlik performansınıza yansıyacak. İş arkadaşlarınızın da işini daha derin ve anlamlı ele aldığını göreceksiniz. Hem birbirleriyle hem de tüm paydaşlarla empatik ve önemseyerek iletişim kurmaya başladıklarına şahit olacaksınız. Farklılıkları önemseyen bir ekip olarak herkesin konuşmasını destekleyerek performansı artıran bir kültür kurmanın temelini atacaklar ve ellerinden gelenin en iyisini yapacaklar.
Performans için en önemli şey birbirimizi insan olarak nasıl gördüğümüz ve birbirimize nasıl davrandığımızdır. Şimdi bilinç dışı ön yargıyı anlamak ve sizinle derinlemesine ele almak için biz çok heyecanlıyız.
Birlikte keşfetmek ve bilinç dışı ön yargı yerine bizim için faydalı olanı koymak için bizimle kolları sıvamaya hazır mısınız?
O zaman yakında görüşmek üzere.